Detay Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Farkı bulma oyunları oynayacağız. Kanala abone olmayı unutma. Hadi başlayalım. Abone olmayı ve zili açmayı unutma. Evet arkadaşlar, farklı sayıyı bulmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım. Süremiz on saniye. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Yeni sorumuz karşımızda. Hadi bir göz atalım. Süremiz on saniye. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Yeni sorumuz karşımızda. Hadi bir göz atalım. Süremiz on saniye. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Yeni sorumuz karşımızda. Hadi bir göz atalım. Süremiz on saniye. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Yeni sorumuz karşımızda. Hadi bir göz atalım. Süremiz on saniye. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Yeni sorumuz karşımızda. Hadi bir göz atalım. Süremiz on saniye. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Gördünüz mü? Çok da zor değildi. Hadi diğer soruya geçelim. Hadi farklı olan Noel Baba'yı bulalım. Süreniz on saniye. Başlayın. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Noel Baba'yı buldunuz mu? Kolay mıydı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi farklı olan Noel ağacını bulalım. Süremiz on saniye. Başlayın. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Noel ağacını buldunuz mu? Kolay mıydı? Hadi devam edelim. Hadi farklı olan hediye kutusunu bulalım. Süreniz on saniye. Başlayın. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim.
Hediye kutusunu buldunuz mu? Kolay mıydı? Hadi devam edelim. Hadi farklı olan Noel ağacını bulalım. Süremiz on saniye. Başlayın. Videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Noel ağacını buldunuz mu? Kolay mıydı? Hadi devam edelim.